Evet arkadaşlar, bugün kardeşimle birlikte biz öncelikle mod paketi falan var. Öncelikle hemen oyuna başlayalım. Sen odun kır bize biraz Hüseyin.
Tamam. Balta var mıydı orada?
Var.
Bana verebilir misin?
Hemen biraz taş orada içinde duruyor sandın. Hemen biraz taş toplayayım. Taş derine geçiş yapalım. Bir dakika, çıkamadım bir türlü. Evet, şu anda taş topluyorum. Taş topladık. Bir tane crafting table yapar mısın?
Bir dakika. Odun topluyoruz. Yapabilirim. Şunu.
Taşımızı toplayalım biraz hemen. Topladıktan sonra başlayalım. Crafting table yaptın mı?
Yaptım.
Tamam, geliyorum.
Ben koydum sandığın yanında.
Koy. Sana balta yapayım hemen. Balta falan yapayım. Çevirmiş odun varmış da neyse. İki balta yaptım. Sonra kılınç yapacağım. Kazma yapayım mı?
Yap. Madene gideceğiz ya.
Öncelikle madene gidelim. Ah, yanlışlıkla şey yaptım.
Bir dakika, ben hayvan öldürmeliyim.
Biraz daha taş toplayayım.
Her taraf çirkin. Ben balık öldüreyim mi?
Yok. Madene girmeden önce biraz yemek toplayalım. Madende acıkıp ölmeyelim.
Ben yemek toplayacağım da. Aa, koyun buldum ben.
Buldun mu? Öldür çünkü yatağa ihtiyacımız var. Gel şimdi yanıma, ben şeyleri yaptım. Crafting table alalım. Sandığın içine bakalım gene. Ekmeği falan alıyorum.
Aa, ben maden buldum şey.
Kaktüse ihtiyacım yok. Kanyon buldum. Tamam.
Su da var.
Gel yanıma, neredesin sen? Konu kaçtasın?
Sudan geçtim, sudan geçtim. Şöyle gittim.
Tamam. Tamam.
Orada. Su da var, suya atlayacağız.
Bu tarz şeylerin gelmesini istiyorsanız, videoların bunun devamını gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın.
Like.
Neredesin sen? Heh, gördüm. İsmin gözüktü. Geliyorum.
Su da var. Ben suya atladım.
Biraz odun toplayalım gene. Lazım olur.
Ben suya atladım. Bu arada kömür buldum abi.
Tamam.
Bu kadar odun yeterli. Hemen bakalım. Suya atlayalım biz de. Gel yanıma.
Bir dakika ben senden az bu taraflara gittim ben. Ben kömür buldum.
Tamam, gördüm seni.
Kömürü kırmaya yardım et az kal.
Arkadaşlar bu niye böyle yapıyor diyorsanız modda gelen bir şey. Gel sana kazma vereyim.
Abi.
Onlar elle alınmaz.
Biliyorum.
Yanlışlıkla vurdum, pardon. Kılınç ve balta attım.
Her şey
Hepsini geri alıyorum. Al onları. Aldın mı? Bak kazmayı atmamışım.
almadım. Almadım hiçbir şey de kılıç da almadım.
Tamam mı?
Aldım.
Şimdi madene gir biraz. Meşale önce kömür toplayalım.
Ben kömür topluyorum.
Bir tane mi çıktı be? Neyse hemen meşaleye dönüştürelim. Hemen gidelim.
Abi ses ne ya?
Arkadaşlar bu sesin nedenini bilmiyorum. Rahatsız ediyorsa üzgünüm. Bak şurada demirler var, onları alalım.
Meşale istiyor musun? 24 tane bende var.
Yok. Şu sudan nefret ediyorum.
Elmas mı?
Tabi gerçekte değil.
Ya bu sesten bakıyorum.
Evet, demire ulaşmak için biraz kazmalıyız.
Çüş. Abi ben aşağıya doğru kazıyorum.
Tamam.
Abi ben de demir buldum.
Demire ulaştık.
Demir buldum ben de.
Tamam.
Ama çıkamayacağım. Hiçbir şey yok.
Ben hemen demir kazma yapayım kendime. Biraz taş toplayıp fırın yapıp pişireyim.
Ben de bir yerler bulayım.
Taş değil bu.
Demir buldum.
Kır gel, sana da hemen şey yapalım.
Abi ama alamam ki, taş gerek buraya.
Crafting table'ımızı koyalım. Hemen fırınımızı yapalım.
Ben taş kasıyorum az.
Bir tane yeterli şu anlık. Biraz odun koyalım. Demirlerimizi pişirelim. Bu ne biçim kazma şekli be. <laughs> Baksana şunu koşusuna. Hüseyin bir koşar mısın? Çok komik koşuyorsun.
Hayır. Koşun.
Bazı arkadaşlarım var. Bir tane arkadaşım gelecek ve diğer küçük kardeşim gelecek. Diğer yarına veya onun yarına olabilir.
Cuma günü olabilir.
Cuma günü arkadaşım gelecek bu bölüme.
Bir bana baksana abi.
Yarın da kardeşim gelecek.
Abi bana baksana.
Efendim. Tamam.
Abi geliyor, şeytan geliyor. Abi gel yanıma.
Evet, ben hemen bir demir kazma yaptım.
Sen demir bulduysan gel buradaki fırına koy pişir.
Hiçbir şey bulamadım. Ama yukarıda demir var.
Abi suyumuz burada su olsa atlardık da.
4 demir buldum ben. Atlardık.
Atlarsak ya da ben şöyle kazmayı tercih ediyorum. Demir kazmamız boşuna gitmesin. Şu çakıllardan nefret ediyorum ya.
Çok ses veriyor.
Ah, ölecektik. Evet, orada şurayı aydınlatalım. Bir şey olabilir.
Sen nasıl sakladın?
Creeper mı? Aynen.
Evet, creeper vardı orada.
Seni öldüreyim. Ama öldüremedim.
Aa, ben en alta indim. Benim yanımda.
Ah hayır, düşecektim.
Ben en alta indim, gel.
Geliyorum suyun yanına.
Atla, su var.
Creeper. Elmas buldum.
Abi alamazsın onu abi.
Alırım, demir kazmam var.
He, alırsın demir kazmayla.
Elmas. Normalde lavın yanında oluyordu. 3 tane buldum galiba. Aynen 3 tane. Şuradaki altın mı? Şu suyu kapayayım ben.
Altın var. Çüş.
Ben hemen şuradan çıkayım. Şu suyun kaynağını kapayayım. Kapansın şu su bir.
Bana taş düşüyor dakikada bir. Taşlarım bitmiş.
Hemen şu suyu kapatalım. <laughs> Son anda çıktım.
Hı.
Ben hemen şuradaki altını alayım. Asa modu falan var galiba. Böyle tek atabiliyor. Zırhsızken. Bayağı bir güçlü. İnşallah mod açıktır. Ah, ölüyordum.
Yanıyordum ben de.
Arkadaşlar burası çok karanlık.
Meşale koyarak.
Sen bana şey verebilir misin bir tane meşale?
Meşale.
Dur.
Gel buraya.
Dur.
Gel.
Şu suyu kapayacağım. Sende taş var mı? Dur hemen şuraya geçeceğim.
Yok vallahi taş.
Tamam, suyu kapadım.
Atıyorum gel.
Ay gene varmış biraz. Gelemiyorum ki ne? Bir türlü olmuyor. At şimdi. Şurada bir tane meşalem kalmışsın. Atacak mısın?
Evet,
3 tane diamond'umuz var.
attım.
Tamam, 15 tane oldu. Ben hemen gidip şuraya falan. Burada ayrı bir yol yok.
Enderman var burada. Gözünün içine bakmadan geçmemiz lazım.
Abi benim yanıma gelsene.
Gelemem şu anda.
Bir madene girdim ben.
Ben de maden bulmaya çalışıyorum. Hemen taşımızı alalım. Evet, yukarı doğru çıkalım. En nefret ettiğim şey ya.
Onu.
Onu öldür.
Ses geliyor ya.
Creeper patla.
Sen nereye doğru gittin mi? Geliyor. Aa, gördüm. Enderman var.
Gözünün içine bakma onun. Sana saldırır direkt. Biz bu madenden çıkalım bence. Yatağımız da yok. Ne yapacağız? O zaman mecburen yatakta burada kalmamız lazım.
Bence burada kalmalıyız. Sabah olmasını beklemeliyiz.
Bir maden girişi falan yok yine. Hiçbir şey yok burada.
Çok pis acıktım.
Bakma. Enderman'e bakma. Ha, burada altın varmış. Görmemişiz.
Ben çok pis acıktım. Buradan yemeği yiyelim.
Şu suyu kapayacağım.
Ya çok pis acıktım abi. Sende yemek var mı?
Nasıl acı? Tamam dur. Varsa bakayım. Dur gel yanıma. İki tane ekmek var. Ekmek verirsen al, ben şu an fazla acıkmadım. Geçer misin oradan? Sen hiç demir bulamadın mı?
İki demir var. Atayım.
Yok, sana kazma yapacaktım. Demiri bulamıyoruz.
Enderman'ı öldürelim gel. Ay lava gidiyorum.
Gitmemeye çalış. Evet. Madene girdik. Başka şey yok mu ya? Demir falan gördüm de.
Gel abi Enderman'ı öldürek.
Ah, hayır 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 hayır. Ölecektim.
Nasıl?
Lavdan
Bu arada Enderman kendisi can çekişiyor.
suya düşerse ölür o.
Suda zaten. O yüzden mi?
O yüzden. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Diğer seri ikincinin gelmesini istiyorsanız like atıp yorum yapıp beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı.
Ve takip etmeyi.
Bay bay.